Selam herkese. Mexico City'nin şu anda neresindeyiz? İçindeyiz ve buranın en sevdiğim özelliğini söylüyorum şu ana kadar. Her yer çiçek ve her yer ağaçlık. Yani inanılmaz floral bir şehir. Yeşil bir yer. Şehrin her yeri, her sokağı, her caddesi ağaçlarla kaplanmış. Ya müthiş, gerçekten harika. Daha öveyim mi? <laughs> Şimdi bir Palacio'ya gitmeye çalışıyorum. Eylül'ü hostelde bıraktım. Birazcık daha geç katılacak o. İleride de selfie çeken İspanyol askeri heykeli mi ne, öyle bir şey görüyorum. Yani çok uzaktan sanki selfie çekiyormuşçasınaydı ama meğerse Poseidon'muş. Kendisine Allah'tan rahmet, geride kalanlara uzun ömür diliyoruz ve devam ediyoruz park gezimize. Bugün birazcık böyle tarihi yerleri, kültürel yerleri gezeceğim. Parkın her yerinde çeken Wi-Fi var bu arada. Çok güzel değil mi? Hehe, tatlı bir köpek var. İnsanlar güler yüzlü. Göz göze geldiğinizde hemen gülümsüyorlar. İnanılmaz iletişime açıklar. Birazcık konuşmaya başladığınızda çok fazla konuşuyorlar. Çok kalabalık bir şehir tabii Mexico City. Latin Amerika'nın en büyük başkentlerinden bir tanesi. Belki de en büyüğü, bilmiyorum. Ekonomik olarak da en gelişmiş yerlerinden birisi. Birazcık da ekonomiden konuşalım. Şu bilgiyi verebilirim. Meksika pesosu ile Türk lirası arasında çok da büyük bir fark yok. Dün örneğin Eylül'de gittik. İki tane küçük bira içtik. İki tane hamburger yedik. Bir tane de patates kızartması söyledik. Totalde iki yüz kırk Meksika pesosu ödedik. Ve bu hemen hemen iki yüz liraya, iki yüz on liraya falan tekabül ediyor. Aslında şu anda zaten Türkiye'deki durum da çok farklı değil. O yüzden ben anlamıyorum yani, hani bir şey pahalı mı ucuz mu, ben bıraktım artık. Gerçekten kaçırdım o şeyi. bin peso da deseler hım, bu zaten Türkiye'de de bin lira tutuyor. <laughs> Taksiciye ödediğim fazla paranın da şu anda hesabını yapmak istemiyorum. Sabah dokuz, hava yirmi derece, yirmi iki derece filan ve bugün totalde yirmi altıya çıkacak galiba maksimum. Ara ara yağmur yağacak. Ha, Palacio'da gelmişiz bu arada. Ha. Evet, şimdi buranın meclisine geldik. Bu arkamda görmüş olduğunuz harikulade bina. Buranın meclisi. Şehrin her yerinde erguvanlar açmış ve sanırım mevsimden dolayı ya da bilmiyorum belki de buranın genel ikliminden dolayı bu şehir her zaman böyle erguvanlı, çiçekli, biçekli bir şehir imiş. Harika renklerle karşılaşıyorsunuz. Bu arada harika da bir fresh bir koku var. Tüm şehri saran. Bu da böyle bir bilgi.
Burada böyle sokak satıcıları var. Şu an şehrin merkezindeyiz. Street food denilen olay gerçekten aşmış durumda. Her yerde taco mako yapıyorlar. İşte sandviç yapıyorlar. Güzel şeyler var burada. Böyle tatlı şeyler satıyorlar da eşek kadar, bunları insan yemiyor mu acaba, kim yiyor bilmiyorum. Aşırı kalabalık değil ama yine de canlılık başlamış. Şurada da yine bir takocu var. Büyük taco elli beş peso, küçük taco otuz peso. Bunlar da işte beşer lira atarsak hemen hemen Türk lirasıyla aynı olacak. Takoların pişirildiği sokaklardan buram buram güzel kokular geliyor. Daha kalabalık caddelerdense şehrin çiçek kokuları geliyor. Şu anda şehrin historico centrosundayız, yani tarihi merkezindeyiz. Ve bakalım sokaklar bizi nerelere çıkaracak, hiçbir fikrim yok. Evet, galiba şehrin en iyi takocusuna falan geldik çünkü inanılmaz bir sıra var burada. Sabahın dokuz buçuk olduğunu yenilemek istiyorum. İnsanlar bu saatte taco ile güne başlıyorlar. Sıcak, acılı, ağır şeylerle enteresan bir şekilde enerjilerini fullleyip işe gidiyorlar. Tabii ki her şehrin bir istiklali olduğu üzere buranın istiklaline çıktık gibi bir hissim var içimde. Ben bile zor görüyorum. Güneşten nasıl görüyorsunuz bilmiyorum. Burada her köşe başında bir polis var, bir security var. Güvensiz bir şehir değil ama İnanılmaz bak, adam takım elbisesini giymiş, güzel güzel kuşanmış, işine gidecek, şirketini yönetecek, paralarla boğuşacak ama diyor ki önce takom, takomsuz asla diyor. Ya diyor ki yani ne yersen ye altmış peso. Dolar işareti peso tabii, yoksa kalbinize inmesin. İlginç bir şekilde Arjantin pesosu da tabii aynı işareti kullanıyor. Biraz da kültür, biraz da kültür. Tabii ki değil. Burada bir Emir Kafe var. Logosundaki deveden buranın birazcık böyle herhalde Orta Doğu menşeli olduğunu çıkarabilir miyiz acaba? Bu neymiş? Ben olsam hurma derdim buna mesela. Aha, tanıdık geldi mi? Beleve, büyük ihtimalle baklava. <laughs> Beleve neyse. Hola. Böyle bir müzik yapıyor. Gracias. Her yerde olduğu gibi bir lira at, iki lira at. Ya pardon, bir şey soracağım. Şimdi kendimize bir oturacak kafe gibi bir şey arıyoruz aslında.
Tatlı bir şehir yani, kaldıkça sevilir gibi. Baksana taksileri pembe falan. Pembe mi pembe mi neyse işte. E şu sürekli arka plandan gelen saçma müzik olmasa daha mı iyi olurdu acaba? Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Evet, tabii ki tabii ki kolonyal mimarinin Allah'ındayız yani. Çok fazla koloni döneminden kalan eser var. Aslında İspanyollar buraya geldikleri zaman o antik şehri yıkmışlar ve yerine kendi şehirlerini kurmuşlar. O yüzden de inanılmaz koloni dönemi yapıları var. Şimdi olduğumuz yerde şu anda Plaza de Constitución diye geçiyor. Meydan işte, hayvan gibi meydan. Neden bilmiyorum, çok fazla yine güvenlik görevlisi var. Burada çok fazla evsiz insan da gördüm. Sosyal adaletin hemen hemen olmadığı bir yer gibi sanırım. Şehrin aşırı merkezinde bir yerdeyiz. Bu meydan keyifliymiş, çok tatlıymış. Her yer çok geniş geniş. Böyle şeylerin hastasıyız. Garip bir şey daha söyleyeyim. Şehir merkezinin hemen her yerinde Wi-Fi var. Free Wi-Fi çekiyor her yerden. Ya demek ki burası böyle bir oturma alanı yani. Çok anlayamadım bu işi. Herkes güvercin gibi burada oturuyor. Herhalde ekmek falan attılar. Bu arada meydanın kendi içerisinde böyle büyük bir binada bir restorasyon var. O yüzden de kapatmışlar her yerini. Neden bilmiyorum. Ama genel olarak gerçekten tatlı bir alan. Evet, harika bir yere geldik şimdi. Churro yemeye geldik. Churrero'ya geldik bir tane. Churreri'ye mi? Abi nereye geldiğimizi bilmiyoruz. Çok güzel tatlı yiyeceğiz birazdan. Hayvanlar gibi. İstersen içeri girip bakalım. Evet, bakalım Moda'daki churrocu mu çok iyi yoksa buradaki churrocu mu çok iyi? Çünkü Moda'daki churrocu bayağı iyiydi. Churro yiyeceğimiz için aşırı mutluyuz. Bayağı halka tatlı yemeye geldik şu anda. Bakacağız. Evet, garip bir şekilde şu anda Mexico City'nin Çin mahallesine geldik. Eylül pek burayı sevmedi ama
Yo, sevdim sevdim ama hani bir fake'lik bu şemsiyelerde falan sanki turistik şemsiye.
sevmiş sevmiş. Evet, bir fake'lik. Şemsiye demen ısrarla. Ha, şurada şemsiye de varmış, özür diliyorum.
Ay şemsiye de mesela güneş şemsiyesi.
Şey gibi olmuş ya. Aynı konseptteki esnafı bir yere toplayalım politikası gibi olmuş o belediyenin. Aşırı yapay duruyor. Ve kimse de Çinli değil yani burada gördüğünüz gibi herkes Meksikalı gibi. Amcam nasıl iştahla yiyor. Ağla götürdü. Afiyetler, ballar ve şekerler. Gerçekten sürekli her sokaktan yeni bir şey çıkıyor. Demin churro yemiştik mesela. Buranın Eminönü'sü gibi bir yerde. Moda'daki kadar güzel değil, onu söyleyebilirim.
Artezanya. Burada art.
Tamam, bize de art lazım zaten. Biz de sanatçı insanlarız yani. Evet, halkın nabzını tutmaya geldik. Pazardayız, bakalım enflasyon nasıl yansımış ürünlere. Garip garip şeylerle karşı karşıyayız. Burası Mercado de San Juan mı ne, öyle bir şey. Sanki çok önemliymiş gibi adı.
Bayılıyorum ya. Israr edilmesine bayılıyorum. Böyle çekiştirilme falan. <laughs>
Abi kaktüs salatası diye bir şey var. Gelin mi? Varmış yani.
Yok.
Burada satılıyor kaktüsler, gördüm yaprakları.
Kaktüs salatası. Hmm.
Lo que guste, señorita, puede preguntar.
Hola.
Hola. No tomar foto.
Ama it's not photo. Peki en son Türkiye'de bıraktığımda kıvırcığın bir tanesinin on beş lira olduğunu biliyor muydun?
Abi anlamıyorum ben işimi.
Bence biberiye gibi, börülce gibi bir şey yani. İkisinden birinin adını salladım ama.
Evet, börülceye benziyor mu? Çok ilginç.
Muchas gracias. Bu mu hibiskus?
Bunlar patlıcan değil mi?
Hmm, biber o bence.
Biber, ha evet.
Şu patlıcan diyeceğim ama emin değilim. Bunlar bir de acıdır kesin ya.
Evet, böyle ağzım sulandı şu an.
Pazar gezmesine ne kadar bayılıyorum. Bunu herkes biliyordur galiba. Pazarın bir de yemek yenen bir tarafı var. Şimdi oraya doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Bakalım neler yapıyorlar. Genellikle böyle pazarlarda aşırı ucuz olur. Ne ne kadar acaba? Fiyat yazmıyor mu?
Quesadilla mesela balık quesadillası değil mi?
Evet, balık quesadillası. Yiyelim bence.
Balık takosu.
Balık mı dorado?
Çupra olması lazım.
Dorado çupra mı ya? Bu nasıl bir İspanyolca bilgisi ya?
İngilizcesi abi Dorado, bilmiyorum.
Ha, özür dilerim, ben İngilizce de bilmiyorum.
Ama Dorado jamon diyor yani.
Şimdi burada bir tane balıklı quesadilla söyledik. Bir porsiyon quesadilla'ya altmış peso vereceğiz. Yaklaşık elli T L falan vereceğiz. Euro'ya çevirirsen de iki buçuk euro vereceğiz ya. üç euro mu vereceğiz? Kıyamam. Şimdi birazcık yemekleri çekmek istiyorum. Bir sürü çeşit şey var. Soslar ve yemekler. Hemen göstereyim. Bu bence böyle bir shrimp bir şey sanki. Böyle bir...
Ya o salatadan da biber artık.
Bu galiba böyle tavuklu, soslu, moslu bir şey. Kesinlikle aşırı acıdır. Evet, mutlu musun şu anda? Neden mutlu olduğunu açıklamak ister misin? El aleme giden salatayı çirkeflikle aldın.
Bence bilmiyorum kime gitti belli değil abi. Herkes birbirine e, ikram etti salatayı ve ben aldım. Güzel acı şey kokuyor.
Hola, hola guapa, ¿cómo estás? Es buena, es buena mucho. Benimle kesinlikle iletişim kurmamayı tercih etti. Böyle bir insanla bir daha iletişime girmem falan diyormuş. Nasıl salata?
Mükemmel, aşırı acı.
Aşırı acı. Oha, salata mı acı?
Abi bu içeceğe ihtiyaç var çünkü salata inanılmaz acı ama ama mükemmel bir tadı var.
Aa, o yüzden böyle bir şey geliyor. Evet, balıklı quesadillamız geldi. Bakalım aşırı acı mı? Bu arada onu beklerken demiş şundan yedim abi. Böyle çıtır bir şeyle sosu yedim. Ve azıcık bir şey yememe rağmen aşırı ağzım dilim yanıyor hala. Bir ye bakalım ya.
Acılık seviyesi.
Şu an ağzım tamamen uyuşmuş durumda zaten, anlayamıyorum.
<laughs> Göster bakayım içini. Ne var onun içinde ya? Sanki pirinç gibi bir şey mi var?
Bilmiyorum, bir kahverengi bir şeyler var.
Üzerine bir dilim avokado galiba koymuşlar.
Acı olduğunu tahmin ettiğim ama kendimi alamadığım.
Aşırı acıdır kesin. İlk quesadilla'm olacak. Heyecanla bekliyorum.
Oo.
Güzel ha? Aşırı güzel ama aşırı acı abi. Hani her şey aşırı acı. Böyle bir tane ortak kullanımımız için avokado gibi bir şey getirdiler. İçinde inanılmaz büyük parça biberler var ve çok acı. Ya burada galiba acıyla olan sınavımızı bir kere daha vereceğiz Adana'dan sonra. Terler akıtıyoruz, terler akıtıyoruz. Yediğimiz her şeyin içinde inanılmaz bir acı var. Ruhumuzu teslim edeceğiz birazdan ama çok da lezzetli her şey. Bu kadar şeye totalde altmış peso veriyor olmak gayet iyi. Bu arada şu içeceği getirmeseler gerçekten olmaz. Bütün o mide rahatsızlığını gideriyor ve aşırı iyi geliyor. Öpüyoruz şimdilik. Bir sonraki Mercado'da muhtemelen tekrar beraber oluruz.